Efendim, benim her zaman ifade etmeye çalıştığım bir husus var. Biz millet olarak birliğe, beraberliğe e, susamış bir toplumuz. Ne hikmetse epey zamandan beri bazı e, efendim e, amiller diyelim insanımızı birbirine düşürmüştür. Şu andan tezi yok. Bir defa kimse kimsenin rengine, diline, efendim örfüne, adetine, geleneğine, tavrına bakmadan hoşgörü içerisinde bir arada yaşamasını öğrenmeye gayret edeceğiz. Birbirimizi hoş göreceğiz. Hangi eğilim ve görüşte, siyasi anlayışta olursa olsun, birlik ve beraberliğimizin temini zaruridir ve de boynumuzun borcudur. Hepimizin üzerine farzdır. Ben birinci olarak bu birliğin e, kısa zaman içerisinde teessüsünün mecburi olduğunu görüyorum. bin dokuz yüz seksen üçten bu tarafa da efendim e, yayın hayatımıza icmalle başladık. O gün birlik dedik, bugün birlik diyoruz. Yarın da birlik diyeceğiz. Bizim birinci meselemiz budur. İkinci meselemiz ise e, Türkiye halkıyla, siyasetiyle, idaresiyle bütünlük arz etmesi lazım. Halkın iradesini tam temsil etmesi lazım. Bu iradeyle beraber dış siyasetini gözden geçirmesi lazım. Dış politikamızı gözden geçirip milletin iradesi istikametinde biz harici politika uyguladığımız zaman göreceğiz ki Bosna'da kendiliğinden halledilecek, Azerbaycan'da kendiliğinden halledilecek, Orta Doğu konusu da kendiliğinden halledilecektir. Neden? Şimdi faraza bugün biz Bosnalıların silahlanmasını hala öyle iyi bir delikanlı lisanıyla gündem edemiyoruz. Bosnalı hakkını, hürriyetini kendi alır. Bıraksınlar bunları silahlandıralım. Hangi yolla olursa olsun. E bunlar da istiklal mücadelesini versin. Efendime söyleyeyim, hak ve hukukunu elde etsinler. Kısaca dış politikada e, batıya entegre olan, entegrasyon olan bir politika değil. Bugüne kadar hep onlarla beraber hareket ettik. Bizim milli iradenin istikametinde bir hareket tarzı tayin edip e, bir hareket e, tensip edersek e, kanaatim o birlik dışa da yansıyacak, içteki birlik dışa da yansıyacak. Olmaz gibi görülen işler Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla olacak ve milletimizin istiklal ve bekası kıyamete kadar devam edecektir. Eder diyorum efendim.